Başlat videoyu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Murder Party diye bir oyun oynayacağız Roblox'ta. Ee, bu arada hatırlatma. Hmm, abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çok seviniriz. Ne oluyor? Bu silah üç bin lira arkadaşlar. Bu da Kayra. Arkadaşlar bu kim? Ne bileyim.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Artık.
Selam diyor da bir bilmiyorum.
Arkadaşlar ben üst kata çıkıyorum. Şerifim.
Vallahi şerif misin?
He?
Ben masumum.
Oğlum iki kere masum oldun. Tövbe. Cin misin oğlum sen? Lan aşağıya düştüm. Allah belamı vermesin. Lan katil öldürecek. Kayra. Selamünaleyküm. Sen beni öldürecektin değil mi? Ben seni öldürdüm. Kestim seni. Niye beni öldürmeye çalışıyordun Kayra? Bak Allah a, sonuçta Allah'ın Allah'ın sopası yok.
En son seni kaldım.
Allah'ın sopası yok kanks. Öl! Yes go! Öldürdüm. Let's go bebeğim, birinci oldum. Gel Kayra, hackerların alanı. Arkadaşlar e, abone sayısı çok gelirse bu e, bunun ikincisini çekeceğiz. Bir sürü şey çekeceğiz. Murder Party ile ilgili o videolar çekeceğiz. Like ve
Arkadaşlar bir de ben YouTube kanalı açabilirsem yakında açacağım. Orada da FIFA videoları olacak.
benim iki kanalım var biliyorsunuz. Bir oyun kanalım var, bir de normal video kanalım var.
Araç nesin?
Şerife.
Peki.
Bu kızdan biraz şüphelendim ben ha. Hep beni kovalıyor. Katilmiş lan. Katilmiş lan. Oy, katili geri öldürdüm. İkinci katil nerede aga? Kayra, ikinci katil kim? Kayra parti yapıyor şu an. Şarkıyı açmış. Öldürdüm. Let's go bebeğim. Let's go bebeğim.
İnşallah
Arkadaşlar o reklam da pardon. Ben de bilmiyordum. Direkt açıldı.
kanka şarkı açma, telif yiyeceğiz oğlum.
Kanka ben açmadım. Bir şey, şey reklamdı lan.
Arkadaşlar ileride benim şarkım olacak. Çok ileride ama. Bin abone olursam şarkı yapacağım sizin için.
Hem de Yusuf Kulay özel.
Evet. Yusuf Kula ee, bir günde Yusuf Kulay'la Murder Party oynarız. Yusuf Kulay'ı tanıtırım size. Ben partiyim Kayra.
Ben iyi kralım ne?
Ha! Katil! Katil! Lan havada geberdim. Arkadaşlar iki dakika bir mesele konuşmamış gerekli Kayra ile. iki dakika durdurdum videoyu. Kusura bakmayın. Kayra sen hacker mıydın?
Evet. Sen nesin?
Ben kanka ta- parti planlayıcısıydım. Kayra kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar gelin kutu açalım. Param var. <laughs> Açalım bir tane. Bir, iki, üç. Bismillah. Lan en sevmediğim çıktı. İki tane vardı zaten o bende ya. Bunu alayım bari. Kayra kız kız şeyi mi alın kız? Şeyi mi alın ya? Büyüteci.
Ay yanlış şey almışım. Hı, en güzeli bu.
Arkadaşlar maskem güzel mi?
En güzeli normal.
Ma maskem mistik.
En güzeli normal.
Maske maskem mistik. Yine parti planlayıcısıyım Kayra.
Arkadaşlar avcıyım. Avcılık kötü bir şey ama bu oyunda kaderdir.
Kader ne alaka oğlum, sen cinayetçisin. Nesin Kayra? Ne? O parti şapka.
Gel sana buradan bir koy. <laughs>
Ne vuruyorsun lan? Lan son bir tane parti parti yapmamız lazım.
Maçını. Kim ölmüş?
But you about din down demon
Nerede ölmüş? Nerede ölmüş o? Aa, burada bir kişi var.
Ah, ah. Kayra kimde parti şapkası yok? Yes, parti planlandı, kazandım. İnşallah birinciyimdir. Allah belanı. Birinci değilim, ikinciyim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kayra söyleyeceğim bir şey var mı? Videonun sonuna geldik.
Yok.
Benim var. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bir de bildirim zilini açmayı hiç unutmayın. Ee, attığımız videolardan haberdar olursunuz. Hadi görüşürüz.